İyilik testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen iyi birisin demektir. Ama son soruda parmak indirirsen altın gibi bir kalbin var dostum. Eğer toplu taşıma araçlarında senden büyüklere yer veriyorsan bir parmağını indir. Eğer gördüğün yaşlılara yardım ediyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olacak kadar nazik ve iyi kalpliysen bir parmağını indir. Eğer sürekli olarak annene evde yardım ediyorsan bir parmağını indir. Eğer bir yerde arkandan gelene kapıyı tutuyorsan bir parmağını indir. Eğer asansörde son anda gelen kişi için asansörü bekletiyorsan bir parmağını indir. Eğer yardıma muhtaç herkese elinden geldiğince yardımcı oluyorsan bir parmağını indir. Eğer aç olan biriyle yemeğini paylaştıysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında çıkan üçüncü kişi de iyiyse bir parmağını indir. Eğer sürekli olarak sokaktaki patili dostlara yemek ve su veriyorsan bir parmağını indir. Evde patili dostun varsa adını yaz.